Diyorum ki toplasak tası tarağı, kapatsak telefondaki tüm hesapları. Hiç kimsenin bilmediği bir köye yerleşsek. Yolları tozlu, evleri gecekondulu. Küçük bir bahçesi, bahçesinde köpeği. Yemişler dikelim fidandan. Biraz da domates falan. Akşam erken yatıp sabah ezanıyla uyansak. İlk önce bahçeye inip çiğ düşmüş biberleri toplasak. Ağaçları sulayıp fesleğenleri okşasak. Ayağımız toprağa bassa. Gelen geçenle selamlaşsak. Etrafımızda kuş sesleriyle balkonda bir kahvaltı. Kahvaltıda tereyağlı köy yumurtası. Sokakta top oynayan birkaç çocuk. Çocuk seslerine karışan sokak satıcıları. Akşam olunca çeksek perdelere. Sobayı yakıp kestane atsak. Kıvrılıp miskin bir kedi gibi yerdeki mindere, iliklerimize kadar uykuya dalsak. Diyorum ki gitsek buralardan. Ardımızda lüzumsuz telaşlar, heybemizde yeni huzur. Tek derdimiz yumurtlamayan tavuk, çürümüş domates, çiçeğine dolu vurmuş kiraz olsa. Ne trafik gürültüsü, ne bir yere yetişme arzusu. Tüm bu kargaşayı şehirlere bıraksak, ağrıyan başımızı, yorgun ayaklarımızı alıp kirlenmiş ruhumuzla yola koyulsak. Diyorum ki gitsek buralardan. Ne varsa bize yaşamaktan alıkoyan arkamızda bıraksak.